Değerli arkadaşlar, hamsi buğulama yapacağım. Malzemeleri görüyorsunuz. Şimdi bahsedeceğim malzemelerden. Hamsimiz burada. 1 kilo hamsi var burada. Daha önceden yıkandı, temizlendi. Arkadaşlar bunun altında sıvı yağ var. 2 adet patatesi bu şekilde diziyoruz. Büyükçe bir borcama altına sıvı yağ olmak üzere döşüyoruz. Burada bir baş büyük soğan ve bir adet limon var dilimlenmiş. Burada 2 adet havuç var. Burada da arkadaşlar bir kaşık domates salçası. İyice ezeceksiniz. Tuz. Şöyle baharat dolabımızı açalım. Karabiber, kırmızı toz biber, kimyon, kırmızı pul biber. Bunları ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, baharatları içine ekledim. Bunların her birisi birer çay kaşığı kadar ekledim. Tuz, efendime söyleyeyim, kimyon, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber ve efendime söyleyeyim karabiber. Bunları tekrar karıştırıyoruz. Tuzu ayrıca bir çay kaşığı yetmez. Şu sebzelere de birazcık serpiştireceksiniz arkadaşlar. Yani 2 çay kaşığı kadar falan, 2,5 çay kaşığı yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi sosumuz da hazır. Şimdi ne yapacağız? Şimdi hamsilerimizi çıkarmadan önce şu sebzelerimizi buraya bir alta birazcık hafiften yayacağız, yarısını. Şu şekilde yaydık. Gördüğünüz gibi yarısı bitmek üzere. Bunları yaydık. Limonla soğanı altına döşedik. Şimdi hamsimizi açıyoruz arkadaşlar. Açmaya çalışıyorum. Açacağım. <laughs> Nasıl görünüyor arkadaşlar? 1 kilo hamsi üzerinde, araya havuç da ekledim. Şimdi tekrardan elimizi havuçlarımıza atıyoruz. Şöyle serpiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Hamsi buğulama çok lezzetli olacak. Afiyetle yiyeceğiz. Siz de böyle yaparsanız süper bir geri dönüş olur. Üzerine tekrardan soğanlarımızı, limonlarımızı serpiştiriyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Sağlık deposu. Sağlık deposu. Evet. Ve tuz atıyoruz arkadaşlar. Tekrardan şöyle biraz. Tekrardan baharat da atabilirsiniz üstüne. Ben atmayacağım. Gerek duymuyorum. Çünkü sosumun içinde hepsi var. Sosu şimdi ne yapıyoruz? Güzelce şöyle döküyoruz arkadaşlar.
Hamsi buğulamamız hazır. Şimdi fırına girecek, ışıl ışıl gördüğünüz gibi. Fırına girecek ve fırında 30-40 dakika kadar pişecek. Belki biraz daha fazla olabilir. Ben önceden ısıtmayacağım çünkü. Önceden ısıtırsanız daha kısa sürede pişer. 200 derecede arkadaşlar güzelce olacak. Ve ondan sonra çıkartacağız. Afiyet olsun. Bugünkü tarifim de sizlere buydu. Hamsi buğulama. Arkadaşlar düzene aldım. Çayı da demliyorum. Biraz üzerine de zeytinyağı şöyle dökelim arkadaşlar. Sağlık sıhhat deposu. Altında da sıvı yağ var. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu fırınımıza koyuyoruz. Fırına yerleştiriyoruz. 200 derece. Bunu 45'e 60'a getirelim. Alt üst tamam. 200 derece. Evet, başladı arkadaşlar. Pişirmeye başladı. Of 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 of, ne güzel kokuyor, ne güzel kokuyor, ne güzel fokurduyor. Mis mis. Şuna bakar mısınız şunun güzelliğine? Vay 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 vay. Az kaldı az. Karnımız da iyice acıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yemeğimizi fırından çıkarttım. Gayet güzel görünüyor, ne dersiniz? Evet, buharı üstünde daha sıcak. Biraz şöyle kendine bir gelsin. Ondan sonra doldurup tabağımıza yiyelim. Buğulamamız misler gibi. Hemen şimdi tabağıma koyacağım. İçeride yemeğimi yiyeceğim. Salatam da var. Servis tabağına koydum balığımı. Salatam da burada. İçinde bol miktarda tere de var. Zeytinyağını attım. Limonunu sıktım. Balık burada. Bak, halen daha buhar çıkıyor yani.